bilirsin. Sana kalmış, sen bilirsin. Şey konu o değil. Bağlı <laughs> Alkan. <laughs> Masanın boşluğuna kendini niye sokamıyorsun? Piyanist ne gülüyorsun? Senin ayak boşluğun var. Onun yok mu? Bu uçaklarda bardak koyma yeri oluyor ya. Evet. <gülüyor> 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 ne oldu ya? İşte, lee, o, işte o uçaklarda oluyor. Ay o mutluluktan dinleyeceğim. Öpeceğim. <laughs> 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 öpeceğime kadar çok iyiydi. Yani, <laughs> Sevgilim niye kadın kazana girdin? İçimden geliyor. <laughs> Haydar ulan hayır. senin böyle seyircin de böyle senin. Bak sahneye gelen seyirci de sapık sen de sapık. Çocuğun böyle olsun ister misin? Sizin gibi mi olsun? <laughs> <laughs> ya bir şey söyleyeceğim, şeye benzettim nedense, Boys Over Flowers'ı biliyor musunuz? Orada ana karakter kızın adı neydi? Kızın adını unuttum, Kucun Puyo'ya aşık olan. Nedense o kıza benze- Kucun Puyo, Kucun Puyo'ya benzettim. <laughs> geçti yavrum? Normal. <laughs> at ne? huysuzlanır. Bir anda at huysuzlanır. Yok yok, o benim. <laughs> Bu ne lan? Müzisyenler gelsin mi? Ben iki dakika bidonu yok edeyim mi? <laughs> Vatandaş salak seviyor, ben ne yapayım? Ama sizi sahneye çıkaramayız. <laughs> <laughs> Arkadaşım, olayı nereye getirdin gördün mü? <laughs> Bir şey değil, bir günde ben kalabalık geldim. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşım bağır, at naranı. At naranı. <laughs> Kırbaç. Tabii, yemeğini yemedi. Çak. Yemeğini, yeme. kocası yedirmedi. Çak. Her yere işler. Kocaya da ayrıca Tabii ki kapaç. de. Ama o bir gün kocanın eline geçer. <laughs> Hayda. Hazır. Ah ha, babam. A Vallahi alıştın sen ona. Arkadaşım. Ama sanıyorum bir ilişkiden e, hüzünle ayrıldınız. Sorabilir miyim ne kadar süreli bir Kalk ayağa. Kalk ayağa Ayağ Ece. Bir saat. İnşallah ödemeyi aldınız. Bir saat ne ya? <laughs> çok üzülsün. Ya. Bir saat ne ya? Ya Allah müthiş. Ay çok güzel oldu. Sen hep erkek istemiştin ama. <laughs> Annen mi orada? Bunu da ben Hollanda'dan getirmişim. No. Şarjlı. <laughs> Pislik yapma. Pislik yapma. Şarjlı kalem. <laughs> Yapsana hareket at ama. <laughs> Lan öyle değil ya. <laughs> Bak nasıl korkuttu ama. Bütün kainatta tutar bu hareket. Lazer sandı. Çok sağ Sarp anladın mı? Neyi? <laughs> Allah'ım beni de al ya Rabbim. Yani bir gün bir gün televizyona çıkacaksın dediler. O gün bugün sandım. Nerede o pezebe? <laughs> Selami Çeşmeden bir müşteri aldım biraz sıkıntılı. Ee, yok ama. yok bu ayrılabiliyor. <laughs> evet şimdi Müdür. kıza söyle. Şunu açayım da ayağıma takılmasın. <laughs> ayağıma takılmasın. Dur. Allah'ım abi ne oldu? Yapışlar. Parmağım <laughs> nerede? Parmağım <laughs> nerede? Parmağım yemişsin! Olcay! Ay! <gülüyor> Şu donun Allah aşkına birisi düzeltebilir mi? Ya <laughs> biraz daha, biraz daha bu donu görürsün. <laughs> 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 anan yap. Anan. Hayır oğlum. Arasında denk ya çok hoş. Berpim mi? Berpim mi? Anan nan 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 anan nan nan nan. Anan nan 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 nan. Ben tam yönetmenin istediği gibi birisiyim ama dediğim gibi hiç sahneye çıkamadım hayatını... unutmuş, hiç ilgilenmiyorsun. Annen insanlığını unutmuş hayatım. Bence <laughs> uzun yıllar olmuş. Uyurken sen bir anda bir baktın, Bak. uzakta ulan kara mı lan bu acaba falan diyorsun. Ulan kara mı lan bu? <gülüyor> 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 Yok, çok o kadar da dönme istersen. <gülüyor> <gülüyor> Ay. Arkadaşım, Ferit, Dün piran... akşam neredeydiniz? Göte geldik. <laughs> Önündeki parçan koptu. Artık rüyanın da bir anlamı kalmadı. <laughs> Işığı al yüzüne, göster yüzünde. <laughs> Siz özel bir şey yaşıyorsunuz orada kendiniz herhalde. Biz rahat bırakalım mı sizi? kestik. <laughs> ya Fortnite'de gelsin şu dans. <laughs> Allah'ım. Fortnite'da şu dans gelebilir mi? Teşekkürler. Ne yapıyorsun? Hayır. <laughs> Bak kameradan, şey camdan. Sonra sempatiklik yap. Bu tamamı mı? <laughs> Maşallah Aa. ya. Mercekli cam olsa gerek. i̇nanmıyor, hadi Aa. yürü. ne oldu? Çocuk geliyor. Benden <laughs> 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 değil mi? Var Aa, Kerem Tunçeri çıktı. Neydi Kerem Tunçeri dedikodusu? Geçtiğimiz aylarda bir çıktı ortaya. Neydi o? <gülüyor> <gülüyor> Neydi o? unuttum. Birini mi yazmıştı? Bir şey olmuştu ama hatırlamıyorum. Aslı Enver'le sev dediler. Sonra başka bir şey dediler. Dediler de dediler. <laughs> Arkadaşım görmüksün. Ve? Şey, görmüyorsun onları. Görmüksün mü? <laughs> Baktınız mı iyice? Görmek mü? <laughs> İçi böyle renkli olanlar genelde pahalı oluyor. Evet. Nereden çıkar? Ben de hiç yok. Oradan biliyorum. Şimdi... Muhittin, tin, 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 tin. Benimki köpek ismi gibi oluyor. Tin, <laughs> <laughs> Ama... <gülüyor> Sen... Vermek istedim, verdim. Sana mı soracağım? Onu sormadım zaten. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşım! koca arasına girilmez. Ya! <laughs> Aksızlık ama bu. <laughs> İçerisi yavur hamamı gibi oldu. <laughs> Çok eskilerden bir gülüş sezdim. <laughs> yavur hamamı mı dedi? Herkesin getirdiği herkesin buna benzemek istiyorum diye sizlere koşa koşa fotoğraflarla geldi. ...işte o sanatçıyı çağırıyorum hocam. Huzurlarınızda Minik Hayır, seyirci senin vücudunu görmek için gelmiş olan bir kişi varsa el, elini kaldırsın. Bir mi? <laughs> bir mi? <laughs> bir mi? <laughs> bir mi? Başka ne için gidiyor ki oradaki insanlar? Başka bir gidiş sebebi var mı? Başka bir gidiş sebebi var mı ki? El kaldırmak. Mavi don için gidilir bu arada. O yan sinema o. Lan <laughs> bu ayakkabının benim ağzımda ne işi var ya? Eğildiğin yere bakacaksın. Orada duruyor işte. Ben yıllarca sana aynı şeyi söyledim. <gülüyor> <gülüyor> Kim o? Kestik bir Çocukları hemen Arkadaşlar. Çünkü ben ya kendimi ya. tutamayacağım. Ben kendimi ya. tanıyorum. <laughs> taksi şoförü değil misiniz? bizi götüreceksiniz yani. Arabada <laughs> bir kaos var ama. Arabada kayın var. Hayır taksi <laughs> sene <sebeve> beş <laughs> <hiç gülüyor> <laughs> Ya! Ay! Ay! Of! Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım! Ay! Işım ağrılar girdi gülmekten ya. Şimdi raple <laughs> cevap ver arkadaşlar. Ya niçin çaktın bana? Çık iki sene yana! <gülüyor> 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 Aslında öyle yapmak istemedim ama göbek... Biz Benim sevgili kızlar şalasın Kim? Kim o? Kız mı? <gülüyor> <gülüyor> ben. <gülüyor> Siz nişanlandınız mı? Evet. Hayır! Eski <laughs> ay... İçin sürüyorum Hayır! <laughs> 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 <laughs>

Of. Ay. Ay kendime gelebilirim. Kend kendimi toparlayabilirim. <gülüyor> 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 ay. Açarsın <laughs> mevsimli mevsimsiz. Tolga açıyor. <laughs> ay Allah bir daha oradan görelim. Açarsın mevsimli, mevsimsiz. Karpuz <laughs> istedim yok, kavun istedim yok. Çocuk geliyor, çilek bile yok. Bence kadın hamile değil, aç. Ben <laughs> <laughs> yani sıkıntı o olabilir. Ben, ben yani... <laughs> Sarp'ın ablasıyım de Suzan. Ben Sarp'ın ablasıyım. Hayır, sen değil. <laughs> Semaver. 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 arkadaşım şaka yapma. <gülüyor> <gülüyor> Çok özür diliyorum yani. Ama yani hocam ama şaka yapılmayacaksa burada ne işimiz var yani? Bırakın da şakalaşalım ya. Bence artık oynayabiliriz. <gülüyor> arkadaşım. <gülüyor> Çalışırken <gülüyor> bir şey mi oldu? Bilmiyorum size sormak lazım. <laughs> nasılsın? İyiyim. İyiyim sen nasılsın de. İyiyim sen nasılsın? Aa dilinde şey var hafif böyle. Ne var? Öyle. Ne var? iyi bir tane tut. Hangi taktiği? Zorluyor onu yaptı. <laughs> 200, 1100, 1200, 1100, 1300. Hadi 1200. <laughs> ee, de ki sebile tak de. Sebile tak. Ah çok memnun oldum. Ben de boyutayım. <laughs> Hanımefendi Sebil Hanım. <laughs> Sebil Atak. <laughs> Bu genç kızlığımın en hassas dönemlerindeyim, gerçekten. Ben de şu an değil mi e, topluma adapte olma... FaceTime mı? Efendim Yusuf? o <laughs> Oh pardon, kamera altta kalmış. Ya! Söyle Yusufcuğum. Arkadaşım, işi... Yusuf Yusuf oldu değil mi? <laughs> arkadaşım, sen dükkanda otursana. Dükkan mı? <laughs> Evet. Kestane, kestane. Arkadaşım. Kestari. Lütfen bak. Oh. bak sen ameliyata baksın! Allah'ım öleceğim ya Rabbim ya Resulallah'ım. Çok güzel pro- Bu da mı geri dönüyor? Nerede geri dönüyor peki? Kanal, kanal nedir efendim? Eee hangi kanaldır acaba efendim? Ona göre o gün yayın açmayacağım. <laughs> Eksen. Eksen nere lan? Eksen nere? Eksen nedir? Acun'un kanalı TV8 değil mi? Ha Acun Netflix. Acun Alıcan'ın yeni internet platformu. Hey Başka neler olacak içinde kimler olacak? Dur bakayım. Eksen. Eksen TV. Bakayım. Eksen'de neler olacak? Hmm. İlginç. Bir bakalım onu. Of! Ah! İşçi var mı burada? Var abim yeni mezun oldu. Şöyle şöyle basuru var diye bütün adamı kaçırmak için elinden geleni yapıyor ya. Bir şey söyleyeceğim. Mikrofon rahatsız etmiyor değil mi? Çünkü ben şu an fark ettim omurgama batmaya başladığı için. Bir dakika izin verir misin? Şimdi tek çekişte tight'ı komple çıkaracağım. <laughs> Gençliğimden yıllarım verdiği tecrübe. Bırakın. <laughs> <Dön. gülüyor> ne kadar güzel olmuş. Şey gibi. <laughs> Nil Kara İbrahim Ben Özgür'üm klibini bilir misiniz? Oradaki look'la aynı. Nil ben özgürüm. Hmm. Bak aynı look. Köy vardı ya uzaklarda ben gittim. Lan! Lan Cengiz oynuyor ya! <laughs> Lan Cengiz ne kadar yakışıklıymış! Aga Cengiz'e bak ya, ezeldeki Cengiz, Cengiz. alçak Cengiz. Ben gittim. Bak nerede? Dede de dede. De, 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 de. Vardı ya? Cevapsız, akıllarda soruyu. Bakın evet gördünüz mü? Soruyu ben çözdüm. Bir şey bir şey. olmuş, <laughs> çok güzel. Kırmızı bak, kırmızı altına sarı etek, Onun altına yine. Kırmızı çorap çok güzel. Arkadaşım. Ya <laughs> bir şey söyleyeceğim bu arada bacakları çok güzel <laughs> değil mi yani bunu asla. Bunu asla kötü bir niyetle söylemiyorum da. <laughs> Konuştuk konuştuk eee konuştuk konuştuk evet efendim, evet. <laughs> ya bacaklar aşırı güzel güzeldi bakar <laughs> mısın? <laughs> ya bacakları çok iyi değil mi? Allah çarpsın benim bacaklarım bu kadar güzel. <laughs> Gerçekten. Arkadaşım, fest taktığına göre yıl kaç? Hayır, <laughs> Hayır öyle değil yani sene kaç? Ha, sene eee... Dur. <laughs> teşekkür ederim. Biz artık ölebilirim ya. Teşekkür <laughs> ederim. Sizi unutmuş muydum? Aa bu şey değil mi? Ha dur göstereceğim. Göstereceğim ne olduğunu. Eee. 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 O değil mi o? Evet o. Bu işte bu bu bu. Bu dörtlü. Oh yeah. Bandıra bandıra beni hiç doyamasın tadıma. Bütün numaralar bende sende var benim farkıma. Bandıra bandıra beni hiç doyamasın tadıma. Bütün numaralar bende sende var benim farkıma. Sıcak, çok sıcak. Sıcak, daha da sıcak olacak. sıcak. Sıcak, sıcak daha da sıcak olacak bu gece bir şey söyleyebilir miyim hayır bu başka bir kanaldaydı kanalda değildi sanki yengeleriniz bu arada düzgün konuşursanız sevinirim <gülüyor> <gülüyor> Sarp pazarlığa girişsene şunla. 500 lira. Hayır o öyle değil. Ayı ablasını satıyor. Ha. <laughs> Peki kızarmış ekmek koyabilir miyiz? Pizzaya. Bence siz kesip komşunun de yiyebilirsiniz. Yani... Çok yakışıklı. İnanılır gibi değil. Bir de ön taraftan bakarsan. Arkadaşım. <laughs> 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 Bu başına gelen biri ikti, Hamlet bir tabana dikti. Gerçekten. Bugünü kutlamak istiyorum. <laughs> yanlış söyledim, yanlış. Bu da size kapak olsun. Eee! Bir ben kaçır beni. Boş ben ver, bırak, bırak, Ben niye Tarsus'tan <laughs> birini kaçırıyorum ya? Çar <laughs> ulan, kaçır beni. Tamam, vazgeçtim ya. Ablan, ablan orada mı? <laughs> Beyefendi, bir tane daha oda yok mu? Şimdi diyorum ki hanımefendiyi ben musluğa oturtup tazlikle suyu açtım. <laughs> Kendi o... içinde özgüveniyle patlasın. <laughs> Ne dersiniz? <laughs> Suyu iyice çektiği zaman gider... Ya bu nasıl bir bıyık ya? <laughs> ...bakarız, uygunsak konuşuruz. Sevgi de oynarken ayağa kaydı ve havuza düştü. <laughs> i̇şte abuk subuk <laughs> hareketler yaparsan... <gülüyor> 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 ve... Ne yapıyorsun arkadaş? Evet, ben dikkatli olsaydım <laughs> işte... Fırsat bu fırsat! Ha Allah! Evet. <laughs> of be! <laughs> 6 saattir ayaktayım ya. Sen çok şeysin böyle bir. Aa Fatih 31. ayımız kutlu olsun. Ne bileyim böyle bir kendini bir şey zanneden, sonradan görme falan böyle yerli yersiz espriler yapan falan böyle bir tipsin tamam mı? Görüş Ve... Görüşme miyim? Hayır yaşlısın. <laughs> evet. öne gel Melis öne gel. <laughs> ben gelmeyeyim mi? Benim bütün duygusal filmimin içine etti. <laughs> Pilot sağ omuzuna vurup sol omuzundan konuş. <laughs> Şakaya bak. Fırçur. <laughs> ya bu ve kızında kaldı bu şaka. Senin niye ayakların pembe? Benim ayaklarım pembe değil. Ne ben? Ayakkabılarım pembe. Vay be. Dişi kapak. <laughs> Mahmut sen ne iş yapıyorsun normalde? Uh, web tasarımcıyım. Çok anlatamadığına göre erotik iste herhalde. Evet, tabii. Bir <laughs> bıraksadık e, <'an> çünkü. Çok <laughs> tasarım. Arkadaşım, e, kendini müziğe bırak ve çok büyük bir hareketle bitir. Biraz ayıp olmazsa <laughs> çıkabilir misin? Bu anı yaşamak <laughs> <laughs> Ne oldu? Ne <laughs> oldu? <laughs> <laughs> en Ensin şöyle yok 5 beş, yok 5 yok, yok yok. Yok yok. Yok.